Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte motosiklet oyunu oynayacağız. Hemen istiyorsanız hemen başlayalım. Başlayalım.
Sana bir hediyem var. Adın ne? Seni duyamıyorum.
Arkadaşlar, arkadan ses gelebilir. Bundan dolayı
Ancak sizi yalnızca uygulamada duyabiliyor ve anlayabiliyorum.
beni affedin.
İndirim ve İngilizce
Koşturduğum için bunları şey yapamadım. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Allah oğlum bir adam. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Özür dilerim arkadaşlar. Bir ayardan bir şey yaptım da. Evet arkadaşlar, hiç sevmiyorum.
Anne ben aşağı koydum.
Arkadaşlar burada oyunun en iyi şeyini almışım.
Tamam, çıkarttım.
Tamam, gidiyorum. Arkadaşlar çok kötü bir şey. Ya neden bu oyunda arabalar var? Ya ben hiç sevmiyorum bak. Sinir ediyor beni. Efendim. Tamam. Evet arkadaşlar, gidiyorum.
Tamam. Ben müşteriyim abi. Hayır, bana bir şey yap.
Gidiyorum. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yanımda Erva da var.
Arkadaşlar. Ne oluyor bu? Arkadaşlar ben bakmadım. Motor oynuyormuş.
Motor oyunu oynuyor demek istedim.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ya puh.
Puh, kara köpek.
Evet komik mi? Bana öyle bir şey demeye hakkın yok.
Ben yapmadım kaç kere.
Evet, buraya çıkmak çok zor. Ama yani gerçekten oyunun en iyi motoruna kadar almışım. Şimdi bunu mu dert edeceğim ya? Arkadaşlar. Bir dakika ya, ben yanlış gidiyorum. Neyse. Şimdi burayı... Evet işte ikide bir dengem kayboluyor. Hiç sevmiyorum. Erva sesini. O zaman burada dinleme. Dedemin şeyin masasında dinle. Video izleyeceksen. Bu arada arkadaşlar diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. Ama ben bunu yapana kadar.
Gidiyorum. Evet. Girdik arkada. Lan. Lan. Baştan yap ha. Arkadaşlar burada oyun baya güzel. Oyuna para yatırmak yok ya. En sevdiğim durum bu ya. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Lan.
Efendim.
Lan ne yapıyorum ya ben? Bugün ben değilim.
Tamam.
Arada sırada değil.
Aşağıdaki bizim
Lan. Lan. Ne oluyor? Arkadaşlar buraya vinç şeyini koymuşsunuz.
abla. Korktum ya.
Evet şimdi burada biraz hızlı gideceğiz. Ha, iyi ki de bunu koymuşlar bak. Mesela Erva diğer masadayız da bari dedemin masasında video çekerken bari video izleme ya.
Efendim.
Ses geliyor. Ya bomboş ofiste başka.
Bir şey olmaz.
Erva ses duyulmasın.
Ya senin yüzünden kapattım abi. Açıp kapata kapata sesi.
Evet şimdi uçtuk. Oha ben nasıl restart oldum? O işte şey olmadım. Evet arkadaşlar şimdi biraz hızlanacağız. Lan neden hızlı gitmiyor bu? Aa, bakın arkadaşlar nazar değdi ya. Heh, tamam hızlandı. Sanırım bir tık hızlandı. Uy. Evet girdik arkadaşlar. O sırada gerçekte Türkiye'de motorların garanti yaptığı hız.
Bunu diyebilirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Galiba ben bunların videosunu yapmayayım ya. Yapayım yapayım hadi. Sizi de kırmayayım. Üf lan. O zaman niye onu öyle koydunuz?
Evet arkadaşlar. Uçuyorum. Ay, iyi ki de buraya gelmişim. Ne işime yaradı? Oğlum siz ne oynayacaksınız oğlum? Evet arkadaşlar. Bugün lan arkadaşlar motora bir şey oluyor. Lan senin orada ne duruyorsunuz? Oğlum trafik yok, bir şey yok. Saçma sapan hareketler yapıyorlar. Oğlum ben ne yapıyorum? Evet arkadaşlar. Abi o nasıl ben orada öyle düştüm? Hayret. Evet arkadaşlar, bu bir ilk. Lan ne oluyor lan? Uy, da uy. Lan. Lan. Arkadaşlar sadece burada mı? Yani bu seferlik hadi sizi kırmayayım. Yoksa ben orada iyi bir vakit geçirirdim de. Gidiyoruz. Uy. Ama ben oraya nasıl vurdum? Ama nedense çok kötü kastı. Evet, burada 200 bularım ya. Oğlum siz neden sonradan geliyorsunuz? Benim işimi neden oyalıyorsunuz? Tamam. Gidebilirim.
Lan oğlum keşke araba olmasa ya. Bir dakika, araba yanmama diye bir şey var mı? Ayarlara gel. Oğlum İngilizce'de anlamıyorum ki ya. Continue ya. İyi ki de o kadar fazla takipçim yok. Olsa zaten ben rezil olurdum arkadaşlar ya. Espresso Signola. Oha oğlum, ben oraya nasıl geleyim? Bu kara köpek sen. Bence ben buradan çıkayım abi ya. Lan bir çık. Heh. Şimdi aynı yolu bir daha git gel yapacağım oğlum ya. Hiç sevmiyorum işte bu işleri. Ama en sevdiğim de şöyle iyi gitmek he. Evet. Şimdi şurada bir yerde. Heh, arkadaşlar şimdi buradan geleceğiz. İnşallah buradan gelmişizdir. Yoksa nanayı ya her türlü giderim de. Aa, 150 kilometre gitmişim arkadaşlar. Heh, tamam. Lan lan. Tamam. Oha oğlum. Oğlum. Oh. Gidiyorum. Gidiyorum. Evet arkadaşlar. Gerçekten böyle bir motorun üstünde olmak ister miydiniz? Oha oğlum, bir anda çıktı. Birazdan dur. Tamam. Burada bir yerde biraz yavaşlayacağız. Tamam. Tamam, bir şey demeyeceğim. Hadi gidiyoruz.
Oğlum yolları artık ezberledim cumhurlar. Hopla zıpla kule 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 dans edin kule kule. Hangi takımlıysanız, eğer Fenerliyseniz like atın, Galatasaraylıysanız hiçbir şey yapmayın. Beşiktaşlıyız. Neyse. Neyse işte ya, işte bir like'ınızı hak etmiyor muyum ya? Arkadaşlar. İsterseniz belki PKXD'ye devam edebilirim. PKXD videolarım var. Hala o hesap duruyor şansa bağlı. Neyse arkadaşlar, ben motor sürüyorum. Ana! Oğlum çok çok sinir oluyorum oğlum. İkide bir araba çıkıyor bak. Şimdi gidiyorum. Karşıma net araba çıkacak. Bak. Bak şimdi. Ben dedim diye. Aha bakın. Bakın ne dedim. Motoru gırlattık vallahi. Oğlum o ne drift. Ellerim orada, yoldayım. Oha oğlum. Gidiyorum. Evet. Ana. Ama haritaya bakmayı da hiç aksatmıyorum he. Bakın şimdi. Şimdi. Yanlış yaptım. Ters. Bakın şimdi şuradan gideceğim. Oha arkadaşlar. Gördünüz mü? Oğlum buna ne olmuş? Abi sana ne oldu? Oğlum benim motorumdan küçük lan. Oğlum oraya ben bile binemem ben gerçekte.
Şimdi. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün uçuyoruz. Ankara Hava Yolları, ay İstanbul Hava Yolları diyecektim. F ben neymiş? Evet şimdi. Lan ne oldu? Sen ne çarpıyorsun öyle? Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Neyse arkadaşlar. Devam edelim de. Fazla sarmadı değil mi arkadaşlar ya? Neyse arkadaşlar devam edelim. Biraz da olsa ya bir kişi bile izlese bana yeter ya. Ya sadece görüntülenme alayım lütfen ya. Evet şimdi. Lan ne yaptım lan ben? Gidiyoruz. Efendim.
Ne yapıyorsak onu yapıyoruz.
Neyse arkadaşlar ben o başladığım yere geri döneceğim. Orada da bitiririm yani. Başka yapacak bir şey yok. Oğlum iyi ki de yapacak bir şey yok dedik. Şurada mı ne başladık değil mi?
Geliyorum.
Burada başladık. Yıkadık da gittik. Evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.